Hepinize yeni günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber modlu Survival'a başlıyoruz. İşte benim herhalde canım var ve güneş abi. Onun haricinde ben neden Alex'im onu bilmiyorum. Burada Sonic gösteriyor ama. Evet, bir çık geri yaptım ve bana nedense evet böyle şeyler gelmiş. Abi heh. Bunun aynen bunun canı gözüküyor. Şu tocuları alayım. Toc aydınlatma modu yükledim. Kesinlikle yüklenmeli. O sandığın içinde ha, bu arada söylemeyi unuttum ve netherite kılıç var. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bazı modlar bana şans veriyor oyunda, onu söyleyeyim. Ve evet, siz de gördünüz ama şunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Bir mod yükledim ama işte ne modu yüklediğimi de bilmiyorum. Birkaç mod yüklemiştim. Yüklemiştim. Miştim arkadaşlar. Şunu alalım, bunu giyeceğiz. Harbi çok güzel şans çıktı. Allah. Heh, geri aldım. Patates. Bunun haricinde bunlar ekim alacağız. Hepsini teker teker. Vallahi bu bir şans mıydı bilmiyorum. Bu neymiş? Ana çanta modu. Bunun için ekleyelim o zaman bunları. Bunu takabiliyorsak Miko abi. Ama ya taksak şimdi şey oluyor. Çok iyi harita dursun. Tamam, böyle olsun abi. Şimdi ben bunu koyamıyorum. Giyemiyorum. Güzel. Bu oy Ruby chest plate. Güzel. Bunu da alalım. İşimize yarar. Hı. İlk başta şurada koyununu öldürmekle başlıyorum. Tek atıyorum, güzel. Bir tane yünüm oldu. Aslında güzel yerde başlamışsınız diyebilir. Çünkü her yerde koyun var. Ama işte bana bu yün vermedi abi. O sıkıntı. Fena. Keşke yün verse de. Aa, kaplumbağa. Öldürmeyeceğim kaplumbağaları. Ve burada bir tane domuzcuk var. Domuz kesmek haram ama oyunda değil. Aa, bir şey verdi. Aa bak, bu da herhalde bir mod. Vallahi her şeyi de biliyorum ha. Bunu ne yapıyorum abi?
Anlamadım ya. Aha. Kullandım bir yere. Bir yere kullandım. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Devam edelim. Orada kılıçları küçülttüm. Ekranı kaplıyordu siz de rahat görün diye. Biraz burada doğmak kötü fikir olabilir. Bu arada shader yükledim. Shader'ı nasıl lütfen yazın abi. Bakın burada özellikle gün doğumu mük abi. Şu an çok farkı görünmüyor da şurada görünecek şimdi. Su farkı da var. Suya çok fark eklemedim. Su artık benim gözüme biraz daha temiz geldi. Size nasıl geldi? Bence böyle daha iyi. Dalgalanma falan yok. Şeker kamışlarını alacağım. Obsidyen zırh falan eklendi oyuna. Bence güzel abi şuraya göre. Bence güzel olmuş shader. Oyuna lag giriyor arada sırada, ben de farkındayım. Muhtemelen shader'dan. Shader biraz 30 tane mod yükleyince işte böyle olur. O yüzden yüklemeyin siz. Bilgisayarı iyi olanlar yükleyebilir de çok kötü lag giriyor ama. Vallahi hiç önermem ha. Çok kötü lag giriyor. Neyse böyle idare edeceğiz. Alışır alışır. Ama artık düz bir yere gelirsem güzel olacaktır. Abi orası nereydi? Oraya ben gitmeyeyim. Şu an hiçbir şeyim yok. Bir tane zırhım var. Yoksa beni nice yaparlar işte. Ben suda yüzerken boğulmuşlardan korkuyorum siz. Böyle arkanızdan sessizce geliyor. Çat bir vuruyor abi. Ödünüz patlamıyor mu ya? Ödünüz. Neyin kafasında yaşıyorum? Bazı kişiler aha. Bazı kişiler direkt hiç. Çok iyi. Yatak yapabiliriz. Yatak yapabiliriz ama köy bulsaydık. Abi. Nereye girdim ben? Bunun bir sonu olmalı. Tam koyunları daha da öldürmeyeceğim. Yazık koyunlara. Yeteri kadar aldık da. Oğlum ne saçma yapılar var. Burada şu ne abi? Orada yürüyen bir şey vardı. Canı gözüküyordu. Şu. Aya. Bebek kaplumbağaymış. Resmini çektim. Evet, orada boğulmuşlar var zaten. Üstüme geliyorlar. Oo, nedir kalıntısı? Çok iyi, çok iyi. Nice, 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 nice. Çok iyi. Bunun sandığı burada. Oo, balta. İşe yarar.
Abi obsidyeni... He, bunlardan kırılıyor. Şu magmaları alsam iyi olur. Magmalarla biliyorsam zırh yapılıyor. Zırh yapılıyor abi magmalarla biliyorsam magma zırh var. Yapabilirsek yaparız. O yüzden birkaç tane toplayacağım. Ama çok şey görün, çok iyi mi bilmiyorum. Aa, böyle tatlı bir yere geldik şu an. Güzel köy, güzel, güzel, hiç kötü değil. Küçük bir köy bile idare edebilir bizde. Abi çok güzel shader la. Shader çok iyi değil mi arkadaşlar? O zaman birazcık bu köye yerleşelim. Şunları ben alayım abi. Topla topla oğlum, topla topla. Güzel, güzel başladık daha doğrusu. Ne güzeli de çok iyi başladık bence. Oo. Köylüler falan var. Demir golem keseriz. Aa, bu da bir mod. Yataklara mob geliyor. Sizce nasıl? Bence güzel olmuş. Zümrüt. Bence en iyi modlardan birisi ha. Onu söyleyeyim. Bence en iyi modlardan birisi. Yatak şey oluyor böyle. Aa bak dedim, aynen magmalarla yapılıyor abi. Ben biliyorum bu işi ya. Ne yapayım? Kafalık yapayım. Ayaklık yapamıyorum. Oraya bir daha gitsem mi ya? Bir dakika. Orada magma bırakmasaydım keşke ya. Bence güzel. Oo, zırh veriyor bu arada bayağı. Tamam tamam, iyi bu. Zırh veriyor. Aha bak bir sürü magma var. Ben o magmaları toplayıp geleyim. Burada ölmüş, zombi dönüşmüş köylüler var. Gel abim gel. Öleceksin. Bunlar neden böyle olmuş? Ben de bilmiyorum daha açıkçası. Sana vurabilir miyim artık benim güzel kardeşim? Gel gel, sen ne yapıyorsun? Bir sen kaldın zaten. Aa vuruyor lan. Vurma be. İp değil mi? İnsana vurmak. Aa, loot bag çıktı. Bu arada bu da yeni bir mod. 30 tane yük. Loot bag'i birçoğunuz biliyordur. İçinden özel şeyler çıkıyor. Ben bunu şimdi açmayacağım abi. Şu magmaları toplasak artık güzel olacak.
Şöyle. Suyun altında biraz madencilik yorgunu gibi bir şey geliyor. Ben de bilmiyorum nedenini. Şöyle çık abi. Şunu da al. En azından magmaları toplamak kolay. Orada bir şey mi var? Kaplumbağa varmış. Kaplumbağadan korkmadım. Korktum açıkçası da çaktırmayın. Yeni başladık Minecraft'ta buraya. Tamam, şunu da alalım, bitiyor herhalde. İnşallah. Kendimize magma set çekebiliriz de açıkçası. Bizim ruby set daha güçlü. Ben hepsini topladım. Geri dönelim o zaman. Orada bir loot pack var. Tabii kötü loot pack abi. Bunlar mesela kötü de o. Bu arada büyükmüş aslında bura. Şuraya girdik mi? Hayır, girmedik. Bunun içindeki sandık olmalı de yokmuş. Bu ne abi? Çok değişik yataklar var da. Tilki var. Yapalım. Bak aynen kendimiz çekebiliyoruz da çekmeyelim biz. Çok iyi. He, envanter kapalı. Dur abi, şunları giyeyim. Bence güzel oldu. Şu loot pack'i açalım artık. Hatta bu dursun, bir dakika bir dakika. Bunun içine ben şunları koyayım. Bayağı taştı. Bunun içine bu kadar koyabiliyormuşuz. Nasıl yapabiliriz ki? Neyse. Ya bu küçük olduğu için bunu büyütme şeyi var mı? Bunu büyütme şeyi. Baksana bir sürü mod gelmiş abi. Aha bak. Bak bu en iyi büyüğü de çok fazla. Bak bunu yapabiliriz. Bunu da yapabiliriz. Demir golem kesmemiz gerek. Çubuğumuz var o çantamda. Oha, sandviç var oğlum oyunda. Bu ne? Tamam, bir demir golemi şimdi kesmeyeceğim. Bu arada bu balta güzel. Şimdi şey yapalım. Ne yapacaktık biz abi? Şuradan bot yapacaktık. Doğru. Aa, ben yine magmalar attım oraya.
Aldım herhalde magmaları. Aynen öyle. Kendimizi çektik o zaman abi. Artık çektik. Çok iyi. Şimdi neyse, çektik artık. Göz gibi obsidyen falan da var. Her şeyden var abi. Lapis, mapis. Mapis. <laughs> Bunu her modda yükleyeceğim. Bence çok iyi mod. Çantalar tabii. Kendimize bir çektik abi. Yani küçücük kalmış. Açlık iyi. Yatak alayım. Böyle artık ya. Böyle böyle tamam, güzel. Selamünaleyküm köylü. Orada bir köylü var. Demir golemi dalaşsam bloğum yok. Ha, var, doğru. Bana şeyden çıktı da. Ana dur dur. Biz bu köyün daha bu çok köy büyükmüş. Ana ana ay be, ben sana kıyamam. Seni neden buraya hapsettiler oğlum? Sana su da vermemişler. Bunlar aha vermişler. Sen onu nasıl alacaksın? Aha iyi iyi iyi. Kendimize demir kazma yapsak. Ben buraya maden açayım. Bu arada bir iki seri işte iki bölüm burada kalacağız. O kesin, burada bayağı şey var. O burası biraz büyük. Aslında bir mod vardı da. Keşke yükleseydim. Böyle bir tane şey kırıyorsun. Böyle birleşik olan madenler hır bir kırılıyor. Ama burada kaç tane kömür var? Kendimize kömür kılıç yapabiliyoruz yani. O da var. Abartmıyorum, o da var. Tahta kılıçtan işte tahta kazmadan daha iyi. Aga artık bitebilir misin rica etsem? Sen neymişsin? Sen damar mısın oğlum? Sen harbi damar mısın? Bunu ben yapmadım bu arada. Hı? Bir dakika ya. Harbi bu yok ya, ben bunu harbi yapmadım. Şaka yapmıyorum, ben bunu harbi yapmadım. Yapsam bu kadar yapmam. Biraz daha uzun yapardım desem. Bu ne kadar uzun abi? Tamam, ben olsam bunu kocaman yapardım o kadar. Ben elmas koyardım. Ben neden kömür koyayım kendime? Ama harbi böyle bir damar görmedim hayatımda. Bu ilk defa karşılaştım. Kazmamı kırdım. Kazmamın ne kadar kömür koyduysa oyun. Hala da devam ediyor. Ne oluyor? He, bu benim canımmış. Kazmamın şu an bir canı var.
Sen şaka mısın? Gitti bunları bıraktı ya. Şunları topla abi ya. Şaka gibi gitti bana bunları bıraktı ya. Sen nasıl bir cani? Neyse. Hayır, o kadar kömür nasıl çıktı? Ben bu köyde kalacağım net. Oh. Şey. Crafting table burada. Ben abartmadım orada. Hemen göstereyim o kömür kılıcı. Mıdı? Kömür kılıç nerede abi? Kömür kılıç yüklemiştim. Ki ama ve lakin yok. Çok güzel. Şuraya bir aa bak burada herhalde. Burada aynen bak burada Coal Sword. Baksana kömürden yapılıyor oğlum, bu ne? Saldırı 5. Buna mı alayım? Yo, bu kaç vuruyor? 8 vuruyor oğlum, ben neden bunu yapayım? Bu arada böyle kılıçlar var. Bunu yiyebiliyorsunuz. Farklı apple'lar da var. Bu nasıl yapılıyor? Bu önemli bayağı. Hepsi demir muhtemelen. Onu anladık. Üstte hiçbir şey eklenmemiş mi ya? Yok, eklenmemiş. Bu ne abi? Bu ne ya? Bunu ben hiç bilmiyorum. Tamam o zaman artık şey yapalım şöyle. Kendime bir ev bulayım veya aynen ev bulayım şu anlık. Biz üstü gezecektik. Gezelim abi. Aynen. Hadi. Orada bir köpek var. Ben onu evcilleştireceğim. Abi ev çok güzelmiş de neden iki tane kapı var içeride? Neyse. Ben bu eve yerleşebilir. Aynen yerleşebilirim. O loot bag. Aa, biz bunları daha açmadık. Bunları açalım. Aa. Dur. Evet, çöp şeyler çıktı. Yine çöp şeyler. Bunlar kötüydü arkadaşlar zaten. Dedim de ben. Abi şu çantayı alalım acil. Bizim bence çanta yapma zamanımız gelmiş. Her şeyi bunun içine koyacağım abi. Bir dakika ya. Kömür falan kalsın. Elmacık burada dursun. Kendime ben demir golem kesmem gerekiyor. Bu ne abi?
Oo, buradan da şey çıktı. Bir dakika, şu ne? He. Farklı bir çalıymış. Burada da olması gerek. Nerede abi? Şurada. Ben onu evcilleştireceğim. Bir dakika, orada bir tane kurt var da. Oğlum bana hiçbir şey çıkmıyor bunlardan. Burada çok güzel köy değil mi sizce? Baya güzel tutturmuşuz da. Yok ya, gerekli değil ama alalım hadi. Seni mi kıracağım? Bizim envanter yine fullendi. Bunun üstü var. Nerede bunun üstü? Baksanıza, bunun üstü var. Bunun üstüne nasıl çıkılıyor abi? He. Süsmüş. Yine aynı. Neden iki tane kapı eklemişler ben de bilmiyorum. Oo. Herhalde özel korumalı yapmışlar. Bak buraya baktık mı abi? Baktık baktık. Devam. Buraya baktık. Bunun üstüne bakmadık. Tamam, klasik. Al, hasar yedim işte. Ne var abi içinde? Bir şey yokmuş. Ben bunları şimdi toplamayacağım. Birazdan toplayacağım. Bebek koyun var. Güzel. Anneni görmedim bebek koyun. Onun yanına gitmek istiyorsan, istersen seni öldürebilirim. Tamam, bir bu kaldı. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Neyse. Obsidiyenden aslında obsidiyen de güzel. Aa, demir demir demir. Oo, alarm alarm. Vı vı vı. Oğlum bir evde crafting table olmaz mı la? Bir evde. Abi bir evde crafting table olmaz mı? Heh. Yapalım. Nerede kanka o çanta? O çanta bizim için çok önemli. Oo, obsidyen şey yapabiliyoruz, obsidyen bot. Ama yok, biz ilk şunu yaparsak. Ne gerek? Çubuk. Çantamızdaydı. Lan. Ne yaptım oğlum? Bug'a girdim ya.
Craft abi. Bunu da koy. Bunu da. Artık bir dakika lan. Lan. Lan baga girdi ya. Her şeyi açabiliyorum şu an. Ya heh. Tamam, düzeldi mi abi? Düzeldi. Ben bunun içine dur ya. Ben bunun içine gereksiz şeyleri koyacağım hemen. Pancarları al abi. Dursun o. Tamam, bu böyle oldu ya bak. Bunun içine de değersiz şeyleri, değerli şeyleri koyacağım. Bu da böyle. Tamam, bence böyle oldu. Elimizden geldiği kadar abi. Herhalde bu köy bu kadardı. Mı? Abart. Abart. Bir tane daha. İki katlı ev. Mi? Yok, bu iki katlı değilmiş. Tamam, bu köy bu kadarmış. O zaman ben bir eve yerleşiyorum abi. Köyün ortasındaki bir eve yerleştireceğim. Mesela bu iyi. Bu benim evim. İstediğim şey yapabilirim brother. Sana ne? Bu arada herhalde ilk gün olduğu için hiç gece olmuyor. Ben evi düzenlemeye karar verdim. Ama ilk başta şu crafting'den şey yapalım. Bir tane kazma. Ne kazması yapalım ki? Demir yapabiliyoruz. Özel bir kazma yapamıyoruz. Bu saldırı 3. Şu normal kazmanın saldırısı kaç? Bununki de 3. Fark etmez. Bunu yapalım. Bu balta kırılıyor bu arada. Bu balta çok önemli de.
Zaten iki tane kapı yaparsanız ki baksana şöyle genişletsek aslında çok rahat olacak. Bak su yosunlanmışları değiştir. Ya çok gerekli değil de benim böyleyim. Bu benim tercihim. Ben buradan merdiven yapsam daha mantıklı. Al işte. Bence çok iyi oldu. Nasıl? Şöyle. Şurayı kırsam. Kırayım. Sıkıntı yok. Şimdi bu böyle oldu. Ben üst kata farklı bir şekilde çıkacağım. Ben üst katta yatacağım direkt. Al işte. Ne ara kırıldı? Ne ara abi, ne ara? Daha bu videoda aldık, saniyesinde kırıldı. Daha az önce canı yarıydı. Şimdi ne baltası yapsak? Ya direkt balta yap bitsin abi ya. Tamam, şimdi de merdiven. Merdivenler yok, şuradaydı. Ben şuradan merdiven yapayım da bir merdiven. Çubuk. Ha. Tamam abi, yaparız. Şuna bir normal odun yapalım da öyle yaparız. Tam artık yapabiliyoruz. Şöyle yaptım işte. Evet, hayatta ilk defa bir tahtayı kazmayla kırıyorum. Ne kadar güzel bir yere denk gelmişim. Ya sizin ben. Hayda, bütün eşyalar düştü.
Şöyle çık. Ben burayı biraz genişletsem. Yavaştan çıkmaya başlıyoruz. Allah. Şu odunu şöyle bir çevirelim. Aynen. Ben rahatım abi. Ben burayı genişleteceğim. Ben hiç rahat kalamam böyle. Devam. Da. Şurayı da şöyle yapsak. Bunu da böyle alırsak. Bence mük oldu. O zaman ben bunu bitireyim arkadaşlar. Siz de videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla için like atın. Bay bay.